Günaydın, günaydın.
Günaydın herkese.
Bugün e, Milano'ya doğru yola çıkıyoruz. E, kuzenimiz bizi Milano'ya götürüyor. E, bakalım bizi neler bekleyecek.
Önce Como'ya gideceğiz, sonra
Evet, önce Como'ya gideceğiz gerçi. Önce Como'ya gideceğiz. Sonra Milano'ya geçeceğiz. Şimdi arkadaşımızı alacağız yoldan. Sonra Milano yolculuğumuz başlayacak. Ama önce Como'da görüşürüz.
görüşürüz.
Ja, ich weiß.
Evet, şu an e, Milano yolundayız.
Eigentlich
Trafik var.
E, trafik var, bayağı bir trafik var. Niran, buranın adı neydi tam olarak trafik olan yerin? Şöyle gösterelim.
Laufzugbrücke.
Şöyle hemen gösterelim. Peki burada hep trafik oluyor mu?
Hep. Her zaman. Her daim.
Peki Apple harita bizi kandırıyor mu?
Kandırıyor bakın. Az önce yirmi dakika daha beklememiz lazım yazıyordu. Şimdi sanki hiç trafiksiz gidebiliyormuşuz gibi. Ama bakın ortalığa bakın.
Bugün bir e, misafirimiz daha var. Ariana.
Ciao. <laughs>
Bir şeyler söylemek ister mi acaba?
Willst du etwas sagen?
No, thank you.
<laughs>
Danke.
Şimdi şimdi birazdan inşallah yol akacak.
<laughs> Yani daha iki saat yolumuz var.
Bakalım.
Birazdan diyorsun da iki saat sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Nein, jetzt zeigt's mir.
Telefon aşkım yerde. <laughs>
Evet, sonunda Kom Como'ya vardık.
Como'dayız.
Şimdi e, arabamızı park ettik. E, araba için bilet alıyoruz. Ondan sonra bir ilk etapta gölün kenarına geçeceğiz. Ondan sonra da <laughs> acıktın mı?
Pizza yiyeceğiz. <laughs> Yani yani yerim.
Ondan sonra da farklı yerlerine gideceğiz Como'da.
Pilav.
Şimdi burada görüyorsunuz bilet alınıyor.
Ah, jetzt. Kart.
Nein. Nein.
Money Kart.
Ja.
Çıkarken almamız gerekmiyor mu? Şimdi mi almamız gerekiyor?
Şimdi almanız gerekiyor. S U dreizehn.
Plakaya giriyoruz. Ondan sonra ücretini ödüyoruz. Birazdan göl kenarında görüşürüz.
Ich wollte nicht so sagen, wo wir schon wieder sitzen. Ja, da ist keine Wahl.
Sag, sag, welcome to Italy.
Evet. Vallahi çok güzel gözüküyor ya.
Evet. Çekiyor musun şu an?
Çekiyorum şu an.
Göl kenarına yerleşmiş bir şehir.
Bak yukarıdakiler aşağıya, evet, teleferikle iniyor.
Teleferik vardı herhalde. Hı hı.
En yukarıda yaşadığını düşünsene.
Oo.
Çok iyi.
Gölün bütün kenarlarında herhangi bir yerleşim yeri var zaten.
Aynen. Burası da denize girdikleri, güneşlendikleri yer.
İnsanlar, evet. Yani güneş olan her yere insanlar <laughs> çökmüş direkt. Güneşleniyorlar. Göle giriyorlar. Hava şu an güzel bence ya.
Çok sıcak bence. Yani bizim oraya göre çok sıcak değil de İsviçre'ye göre sıcak.
Marmaris'e göre bence iyi. E, İsviçre'ye göre tabii canım sıcak canım.
Beni çeker misin?
Şu an Como Katedrali'nin önündeyiz. Ve sevgili eşim. Aşkım çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Burada katedralin etrafında çok tatlı restoranlar var.
Evet, restoranlar var. Aslında girebiliriz içine. Ama önce bir dışını keşfedelim.
Evet.
Sonra belki gireriz.
Gene işçilik muazzam.
Çok güzel. Ve bunda camlar falan var böyle değişik.
Ne diyorsun hayatım?
Çok güzel. Yani değişik bir havası var İtalya'nın. Her yerden pizza kokuları geliyor.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Sokakları çok güzel, binaları falan.
Şimdi katedralin etrafından göle doğru çıkacağız tekrardan.
Hava çok sıcak ya.
Ya bence iyi.
Değil mi?
Bence çok iyi. Yani güney bölgesine indik yani Avrupa'nın.
Ben e, İsviçre'ye adapte oldum. <laughs>
Güney bölgesine indik, bence iyi yani. yirmi sekiz otuz derece falan. Şimdi Marmaris'e göre kıyaslıyorum hayatım.
Ya Marmaris'e göre kıyaslamıyorum zaten. Orası kırk beş derece.
İşte onu düşüneceksin. Bence gayet iyi.
Yani İsviçre on yedi dereceydi, öyle söyleyeyim.
Ya tamam canım. Neredeyse iki katı. Ama bence güzel. Tam gezilecek bir hava var. Ya sıcak en azından bunaltmıyor çok. E bunun da avantajını yaşıyorsun.
Tabii arada esiyor.
Burada. Ya en kötü geri dönerdik. Oo.
Como meydan diyebilir miyiz? <laughs>
<laughs> Aynen. Burada etraflarda yiyecek ve içecek, içecek mekanlar var. Restoranlar var hep. Biri takıldı mı yoksa?
Evet, düşüyordu şurada amca. Dikkat et, sen de düşeceksin. Arkan boşluk.
Bir el salla bakalım.
Geldik.
Selamlar. Şu an Milano'dayız.
Milano'dayız. Milano'dayız ve Dom Katedrali'ne doğru yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. Bence hava çok güzel burada da.
Evet, esti biraz.
Bayağı esiyor. Ee, önce bir etrafı keşfedelim dedik biraz. Sonra bir şeyler yiyelim. Çünkü çok acıktık.
Hı hı.
Ee, oo.
Aa, gel bak şuraya girelim.
Ama şu an mı?
Ha, yemekten sonra mı?
Aynen. Sonra buraya geliriz zaten. Birazdan yemek yedikten sonra buraları keşfedeceğiz. O zaman yemekten sonra görüşelim diyelim mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhabalar.
Merhaba.
Yemek yedik, kendime geldim.
Aynen, yani o kadar acıkmışım ki e, yediğimiz yeri puanlayıp çekemedim bile, o derece artık.
<laughs> Aynen ya.
Şimdi galeriye geldik.
Pizza yedik tabii.
Aslında daha uzun bir ismi var ama söyleyemiyorum.
Galeria e,
<laughs> Gel.
bilmem ne.
Biraz ismi uzun. Yani çok lüks mağazalar var. Bayağı lüks mağazalar var.
Bak burada için takla atanlar var.
Evet, şimdi katedralin olduğu bölgeye geldik.
Büyük bir kalabalıktan geçip ve katedral.
Ve gerçekten bayağı devasa büyüklükte. Tabii hiçbiri bir Köln katedrali değil bence. Orası acayip ayrı bir mekan. Ama bu da gerçekten çok güzel. Ve inanılmaz büyük. Özellikle mimarisi ve işlemeleri harika.
Ma smettila.
Gerçekten çok güzel gözüküyor. Burası da arka tarafı meydanın. Bu da sevgili eşim.
Bayağı kalabalık bu arada. Direkt metrodan ulaşım sağlayabiliyoruz. Sağlayabiliyoruz. <laughs> Konuşamadım. Ve sizi görselle baş başa bırakıyorum.
Aşkım şu açı güzel.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an bir dakika karımı göstereyim. Gene bir şeyler peşinde. İtalya'nın belki de Avrupa'nın en büyük Starbucks mağazasına geldik şimdi. Starbucks Reserve diye geçiyor anladığım kadarıyla. Bayağı büyük ve geniş mekan. Şöyle size etrafı göstereyim. Çok hoş mekan yapmışlar. Burada çekirdekler taze taze çekiliyor. Burada verdiğiniz siparişe göre kahveler hazırlanıyor. Buradan da en son ürününüzü alıyorsunuz. Fiyatlar da makul. Ortalama bir büyük boy filtre kahve beş nokta yetmiş beş avro. Yani bir tatil için, Milano için değer. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama şimdi bir karım gelsin bakalım. Hala gelemedi herhalde, biraz yoğun. Tadını beğendiğinde tekrardan e, görüşürüz. Böyle ufak bir göstermek istedim. Gayet hoş. Beğendim ben. Güzel.
Mai tanto la vita, tanto la vita. Ok. And now everybody.
Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
E una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via, everybody, the time. Oh bella ciao, people. Oh partigiano, portami via, e che mi sento di morire. Signora, con la bicicletta fuori che i bambini ora ballano e si fanno male. La sicurezza prima di tutto. E chi t'ha fumato? Vai! E una mattina mi sono alzato. Oh bella ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato Un bacio. Oh partigiano, portami via, everybody, oh bella ciao. Oh partigiano, portami via, perché mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, hey, oh bella ciao, bella ciao, bella. Se io muoio da partigiano e tu mi
Ähm,
Merhaba.
Selamlar. Merhabalar.
das ist so Spitzname, wie die, die machen das einfach.
Şimdi bir mekana geldik.
Und ich habe gesagt, du musst das sagen, weil ich habe doch die Sachen nur schnell, nachher nehme ich es auf
Ne adı? Bir şey Dom ama Dena Dom mu? Dener Dom mu?
Neyse çok önemli değil.
Öyle bir şey.
Katedralin dibi.
Wenn ihr aneinander Tiger sagt, meint ihr Tiger, Tiger, oder?
Aynen, katedralin şimdi onu göstereceğim.
Suratıma bak.
Tiger.
Am Walli, ja.
Hemen dibinde.
Wieso nicht Löwe? Wieso nicht Puma?
Yani atmosfer çok güzel.
Wieso nicht Leopard?
Yani mekanın konumu da çok iyi.
Ja, Leopard.
O zaman aşkım.
Party! <laughs> Leo!
Gel şerefe.
Tiger.
Leo!
O zaman şerefe.
Also ich kann nicht mal sagen, ob ich oder er. Schau.